İlçe halkının birçok ihtiyacını sosyal tesisler aracılığıyla karşılayan Şehitkamil Belediyesi, modern ve çok amaçlı sosyal tesisler inşa etmeyi sürdürüyor. Şehitkamil Belediyesi, Göztepe Mahallesi'nde yapımına başladığı üç yüz metrekare inşaat alanına sahip iki katlı sosyal tesisi kısa süre içinde tamamladı. Son olarak çevre düzenlemesi yapılan sosyal tesis, kısa süre sonra vatandaşın hizmetine sunulacak.
Bizim sosyal te- mahallemizde sosyal tesis yokturdu. Sosyal tesisimizi sağ olsun teşekkür ederiz Sayın Başkanımıza, Başkan Yardımcılarımıza. Sosyal tesis ihtiyaçlarımızı yerine getirdiler. Efendime söyleyeyim, yerimiz yokturdu. Kamulaştırdılar, arsaları kamulaştırdılar. Efendime söyleyeyim, sosyal tesisimizi yaptılar. Çok teşekkür ediyoruz. Bitme aşamasında. İnşallah en kısa zamanda da açılışını yapacağız. Sosyal tesisimiz e, mahallemizde alt iki kat, alt katı e, şeye ait, bayanlara mahsus, üst katı erkeklere mahsus. Camimizin, Eyyubiye Camimizin bitişiğinde camimize gelen vatandaşlarımız buradan faydalanacak. E, daha güzellik olacağını düşünüyoruz. Sosyal tesisimiz açılmasıyla mahallemizde çok güzellik bir güzel bir değişiklik oldu. Çok güzellik oldu. Çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.